Merhabalar herkese, ben Tuğrul Çağrı Yılmazer. Mağaraya hoş geldiniz. Bugün izleyeceğiniz videoda hem Ramazan'daki oruçtan burada nasıl beslenmemiz gerektiğinden biraz bahsedeceğim. Hem de Ramazan'daki oruca oldukça benzeyen intermittent fasting dediğimiz bir yöntem var. Bu yöntemin inceliklerinden bahsedeceğim. İki pasaj halinde Ramazan'a özel videolar diyeyim yayına bir şekilde girecek. Bunlardan ilki beslenme, ikincisi de egzersiz yönelik tavsiyeleri ihtiva edecek. İlk olarak beslenmeyle başlayacak olursak biraz intermittent fasting'i açarak başlamak istiyorum. Intermittent fasting dediğimiz yöntem aralıklı oruç yöntemi, günün belli saat dilimlerinde kalorili yiyecekleri tükettiğiniz, geri kalan saat dilimlerinde de aç kaldığınız bir beslenme modeli. Son dönemde çok işte popüler olan bir çalışma da var. Otofaji diye hatta Nobel ödülü alan bir çalışma var. Uç noktası da buna dayanıyor. Yani hücre yenilenmesinin aslında vücuttaki kalori gereksiniminin bu 8 saatlik dilimde karşılandığı, geri kalan dönemde de açlık hormonlarının çalışmasına müsaade edildiği, hücre yenilenmesinin vücudun tahrip ettiği noktaları tekrar rejeneratif faaliyetleri arttırarak toparlanmasını sağladığı, yani recovery prosesinin daha hızlı şekilde cereyan ettiği bir beslenme modeli olarak promote ediliyor. Günümüzde kullanılıyor. Ben de hani 3M1K beslenme prensibi diğer videolarımda da izleyebilirsiniz. Daha girizgah niteliği taşıyan, daha temelden anlattığım videolar var. Orada da aslında konuya bakacak olursanız 3M1K beslenmede işte paleo tüketim sepeti vardı. Ketojenik makrolara uygun intermittent fasting yöntemiyle de yediğimiz yemeklerin saat dilimlerini ayarlıyorduk. Ben de yani yılın yaklaşık 11 ay kadarını bu intermittent fasting'de geçiriyorum. Intermittent fasting'in oruçla ayrıldığı en önemli nokta gün içerisinde intermittent fasting sıvı tüketimini önemli bulur. Aralıklı oruç yöntemiyle besleniyorsanız eğer 8 saatlik dilimde evet beslenirsiniz. Geri kalan 16 saatlik diliminde kalorili bir gıda alımı yapmazsınız. Yani yemek yemezsiniz. Ama bu süre zarfı içerisinde su tüketirsiniz. Oruçta, Ramazan'daki oruçta ise su tüketimi yok. Ramazan'daki oruçla ayırdığımız zaman aslında nelere dikkat etmemiz gerektiği konusu biraz ortaya çıkıyor. Demek en önemli kısmımız ne? Sahurla iftar arasında bir şekilde almanız gereken toplam kaloriyi ya da toplam kaloride defisit yaratıp, yani bir azlık yaratıp kilo vermek istiyorsanız da almamanız gereken kaloriyi, yani o kalori hesabını günün 5 saatlik diliminde de yapabilirsiniz, 8 saatlik dilimde de yapabilirsiniz. Yani iftarla sahur arasında aslında beslenmek için almanız gereken toplam gıdayı bir şekilde alabilirsiniz. Bu herhangi bir şekilde sıkıntı teşkil etmiyor. Yani Ramazan'daki problem günün 16 saat, 17 saati aç kalmak değil. Böyle aç kalınan modeller var. Bunlardan birinin de uygulayıcısı benim. Öte yandan burada problem ne teşkil ediyor aslında? Susuz kalmak. Şimdi yaz aylarındayız. Dehidrasyonun çok yüksek olduğu bir dönem. Susuz kaldığınız için en çok dikkat etmeniz gereken nokta birinci önceliğiniz, yani katabolizmayı engellemek için, o vücuttaki kas kaybının önüne geçebilmek için en öncelikle dikkat etmeniz gereken şey iftarla sahur arasında su tüketimini maksimum seviyede kılabilmek. Burada 4 litrelere tabii ki yani 20 kilogram başı 1 litre diye ACSM'in verdiği akademik bir veri var. Ama bu kişiden kişiye göre çok değişiklik gösteren bir durum. Günlük 3 litre, 4 litre gibi özellikle spor yapıyorsanız belki 5 litreye yakın su tüketimini o iftarla sahur arasında yapmaya çalışın. Biliyorum çok zor. Yani iftar yapıldıktan çok kısa bir süre sonra bir şekilde şey yapılacak. Uyku vakti gelecek. Suyu yalnızca suyla almakla beraber yeşil sebzeleri de muhakkak öğünlerinize ekleyin ki onlar da çok yüksek miktarda su ihtiva ederler. Şimdi birinci önceliğimiz neymiş demek ki? Yani normal oruçla intermittent fasting'in arasındaki en büyük fark su farkı. Bu su farkını bir şekilde o orucu tuttuğunuz dönem içerisinde telafi etmeniz gerekiyor. Öte yandan işin beslenme kısmına gelecek olursak antrenman saatiniz tabii ki beslenme modelinizi de belirleyecek. İki yöntemi çok sahada gözlemliyorum. Ben 8 saatlik zaman dilimi içerisinde yemeği yedikten sonra 16 saatlik bir açlık koyuyorum. 16 saatlik açlığın 14. saatinde ama arada uyumuş oluyorum bayağı. Yani çünkü ben işte saat ilk öğünümü 12'de gibi falan yiyorum. Akşam bir de 8'de yemek yiyorum. Sonra bir sonraki gün sabah 8'e 9'a kadar aç kalıyorum. Aç kaldığım dönemin son 1-2 saati yani sabah 7.30-8 gibi antrenmanımı yapıp daha sonrasında yemek yiyorum. Bu dilim içerisinde dediğim gibi su tüketiyorum. Onun dışında bu dilim içerisinde bir de uyku var. Şimdi oruç tuttuğumuz saatlere bakacak olursak iftarla sahur arasında muhtemelen işte 8'e 5 gibi bir ayrım olacak. Dolayısıyla günün yani sabah kalkıp işe giden, işten ya da okuldan döndükten sonra bir şekilde antrenman yapma şansı bulacak kişiler için eğer kendinizi hakikaten yorgun hissetmiyorsanız yoğunluğu düşürülmüş bir antrenmanı iftar yapmadan önce yapabilirsiniz. Daha öncesinde intermittent fasting metodunu bir şekilde vücudunuza adapte etmeniz gerekiyor. Yani bu adaptasyona sahipseniz bunu yaparsınız. Ama Ramazan'la beraber aç karnına ben antrenman yapmaya başlayayım derseniz orada işte ayağınız tökezleyebilir. Bir yöntem bu. Bu yöntemi yaptıktan sonra en makulü mesela iftara yaklaşık yarım saat 45 dakika kala hafif bir yani şiddeti %70 ile 80 arasında değişen ki buna diğer videoda çok daha detaylı değineceğim. Ağırlık antrenmanı, direnç antrenmanı yapmak. Bu antrenmanda katı sürekli kardiyodan kaçınmak. Daha sonrasında da normal bir öğünle iftarı açmak mantıklı olacaktır. Buradaki normal öğünden de kastım tabii ki aslında ketojenik makrolara yakın bir öğün. Ama burada şöyle bir şeye gidebiliriz. Yarım saat 45 dakika süreyle antrenman yaptınız. Antrenmandan hemen sonra ihtiyacınız olan yegane şey ne? Bir, şekeriniz düşmüş olacak. Şekeriniz düşmüş olduğu için şekerinizi o noktada ani yükseltecek bir gıdaya ihtiyacınız var. Bu şeye benziyor. Yani sahi zamanda evet düşük glisemik indeksli gıdalarla beslenmeliyiz. Bu çok doğru. Kan şekeri zıplatmaları doğru değil. Ama kan şekeriniz belli bir seviyenin altına düştükten sonra mesela bayılan bir hastanın hemen elektrolit dengesini geri kazanabilmek, kan şekerini yükseltebilmek için tuzla şeker karıştırılır, suyla beraber verilir. Bunun sebebi hem şekerini yükseltme isteğidir hem de o elektrolit dengesini bir an önce geri kazanmaktır. Antrenmanda da belli bir yani tabii ki yere serilecek yorgunluğu kastetmiyorum zaten ama yorgunlukla tamamladığınızı düşünelim. Bu noktada yapmanız gereken Ben olsam bu şekilde uygularım. Muz yemek, bir muz yemek mesela. Muzun yanında da akabinde de böyle hindi gibi, hindi eti gibi ya da balığın yağsız türevlerinin kullanabileceğiniz, yani kana karışma süresi daha çabuk olan protein kaynaklarıyla bir öğün yemek. Daha sonrasında diğer öğünleri planlamak, yani ilk etapta o antrenman sonrası öğün için şart ve tabii ki bununla beraber bolca miktarda su almak. Bu bir yöntem. İkinci bir model benim, yani Ramazan'la beraber yeni yeni böyle intermittent fasting metoduyla antrenman yapmaya başlayacak olan kişiler için önerim ise iftarı yapın. İftarı yine glisemik indeksi düşük olan karbonhidratlarla beraber açın. Burada ne olabilir? Mesela muzun glisemik indeksi tabii ki basmati pirinçe göre çok daha yüksek. Bu noktada işte antrenmanla yani iftar saati arasında 1-1,5 saat dilimi gibi bir zaman koyduğunuzu düşünelim. Diyelim ki iftarı yaptınız. 1,5 saat sonra da antrenmana gideceksiniz. Basmati pirinçle hindiyi kombinlemek. Basmati pirinçle tavuğu ben tercih etmiyorum. Tavuğu da kombinleyebilirsiniz bu arada ama hindiyi kombinlemek ya da balık, yağsız balıklar, levrek gibi, çupra gibi balıkları kombinlemek bence en doğru tercih olacak. Bu noktada mesela bu öğünde yeşillerden kaçınmak da kendi içerisinde mantıklı. Biz yeşillikler alırken ne yapmak istiyoruz aslında? Lif oranını arttırıp bir şekilde sindirim sürecini uzatmaya çalışıyoruz. Bağırsak florası üzerinde etkin kılması için. Şimdi bizim buradaki isteğimiz ne? Aslında iftarda yediğimiz yemeğin bir an önce kana karışması, sindirilmesi ve bizi 1,5 saat sonra yapacağımız bir direnç antrenmanına hazır hale getirmesi. Bu noktada porsiyonu ufak tutmak ve yeşillerden yana da zayıf beslenmek antrenman öncesi iftar öğünü için mantıklı olacak. Daha sonrasında bir antrenman yaparsınız. Antrenmanın sonunda tekrar ketojenik makrolara geri döndüğünüz bir beslenme modeliyle yine yüksek yağ içeren, yine yüksek protein içeren makrolarla güne devam edebilirsiniz. Bu öğünlerin her ikisi de, söylediğim her iki öğün de omega 3 bakımından son derece zayıftır. Omega 3 çok hayati önem arz ediyor. Yani beslenmenin temel doğrusu deyince belki de şu dönemde aklımıza yegane gelmesi gereken şey. Çünkü doğal beslenme yöntemleriyle, yani doğal gıdalarla almamız çok zor. Bunu dışarıdan temin etmek çok zor ve çok pahalı. Omega 3 alımı çok önemli. Dolayısıyla yani günün devamında bu iftar için hani antrenman öncesi ve sonrasında bir şeyler söyledim. Bunların dışında o antrenmandan sonra, yani iftarla sahur arasında olabildiğince omega 3 bakımından zengin gıdalarla menünüzü çeşitlendirin. Bir yemek yemek yorucu geliyorsa bile, yani 3 öğün o arada 2 öğün bir şekilde büyük porsiyonlarda yemek yemek zor geliyorsa bile orada yapmanız gereken şey kuru yemişleri kullanmak. Kuru yemişler hem yükte hafif, pahada ağır gıdalar. Yani bu ne demek? Çok daha yüksek kaloriyi çok daha düşük ölçeklerde ihtiva ediyorlar. Yani kendinizi karbonhidrat kaynaklarıyla şişireceğinize kuru yemişlere yönelmek hem omega 3 almanızı sağlar hem de kaliteli karbonhidratlarla kaliteli proteinleri de beraberinde getirir. Sahura gelelim. Sahurda yani herhalde hiç tartışmasız yenmesi gereken en önemli şey bir sefer Burada kesinlikle yüksek miktarda yağ almanız gerekiyor. Enerjiyi kalıcı kılabilmek için. Neden? Karbonhidrat içeren bir gıda yediğiniz takdirde sahurda 2-3 saat sonra yükselen kan şekerinizin ani şekilde düşmesi garanti. Yani demek ki bu noktada aslında sahur öğününün belki de alternatifi yok. Yani sahurda yediğiniz şey sizi çok uzun süre tok tutmalı. Bunun için sağlıklı yağlar içermeli, sağlıklı proteinler içermeli, lif bakımından zengin olmalı. Dolayısıyla sahurun hiç tartışmasız tamamen yani ketojenik olmasa bile low carb dediğimiz o makroları ayarlarken low carb dediğimiz sisteme çok yakın olması gerekiyor. Burada yani benim tercihim balık olabilir, yağlı balıklar olabilir, yağlı etler olabilir, antrikot gibi, somon gibi. Yumurta olabilir. Yani bunları gecenin o vakti içiniz kaldırmıyorsa yumurta olabilir. Yumurtadan şu kadar sayılı yiyebilirsiniz demek doğru değil ama en azından şunu demek doğru. Sarısıyla beyazını da ayırmadan tüketmeye çalışın demek doğru. Bakacak olursanız Ramazan'ın ritüeline kendi içerisinde aslında dünyevi mevzulardan biraz sıyrılıp daha çok ühreviyata yönelik bir takım tercihler yaptığınız bir dönemden bahsediyoruz burada. Kas yapmak, sağlıklı olmak her iki tarafı da ilgilendiren bir mevzu. En azından ne zaman gideceğinize dair ilgilendiren bir mevzu. Ne kadar sağlıklı olsanız o kadar geç gidiyorsunuz oraya. Bu noktada bu tercihleri yaparken oksimoron bir durum teşkil etmesin bu. Yani kafayı bu kadar ühreviyata yönelik bir şey yaparken kasla, onunla bununla çok da bozmamaya çalışın. Oraya kilitlenmemeye çalışın. Neticede şöyle bir durum var. Bu ara çok merak saldım ben bu nöropsikoloji mevzularına, çok sık okuyorum. Orada mesela çok derin bir tespit var. Yaptığınız işi oyun haline getirdiğiniz takdirde o yaptığınız iş sizi sıkan ya da sizde kortizol baskısı oluşturan, stres uyandıran bir mekanizma haline dönmüyor. Sevdiğiniz işi 24 saatte yapabiliyorsunuz. Bu bunun gibi bir şey. Yani hadi iftar olsun da bir an önce bir şeyler yiyeyim, daha sonrasında antrenman yiyeyim stresiyle o bir ayı geçirirseniz salgıladığınız kortizolü, yani salgıladığınız stresi baskılayacak hiçbir gıda ya da hiçbir antrenman metodu yok. Dolayısıyla biraz madem maneviyata döndüğünüz, takva sahibi olmak adına yaptığınız bir şeyler var orada, yapılacak olan bir şeyler var. O yönde ilerlemek, daha çok ona takmak, yani kafayı daha çok o tarafa yormak ve işin bu kısmını da biraz rölantiye almak çok daha doğru olacaktır. Burada tercihler yani benim tamamen kendi deneyimlerim doğrultusunda ve sahada gördüğüm gözlemler doğrultusunda size aktardıklarım. Dediğim gibi yani bunun üzerine videonun sonunda da basa basa söylemek istiyorum. Mevzu gıdadan yana az beslenmek değil. İftarla sahur arasında yemeniz gereken toplam kalori, almanız gereken toplam kalori bir şekilde alırsınız. Bütün makroekonomik dengeleri, <laughs> makroekonomik diyorum. Bütün makrofizyolojik dengeleri bir şekilde sağlarsınız. Ama arada en çok kaçıracağınız şey o sudan kaynaklı elektrolit dengesidir. Bunu sağlayabilmek adına muhakkak su tüketimine azami özeni gösterin. Bir sonraki videoda da daha çok antrenmana dair, yani Ramazan'da yapılması gereken antrenman modeline dair bir şeylerden bahsedeceğim. O videoyu da bu videoyu da benim diğer bütün videolarımda beğenmeyi unutmayın. Takipte kalın, kanalıma da abone olun.